Ben varım, ben seninle ilgileniyorum.
Evet.
İlk geldiğinde bana kimlerle geldin?
Kızımla kardeşimle geldim.
Başka?
Kuyan vardı. Kuyan vardı.
Uyan ne demek?
Damat, damat.
Damadım vardı.
Evet.
Evet. Yürüyerek mi geldin?
Hayır. İki yanımdan tuttular da götürdüler.
Yürüyemiyor muydun?
Yürüyemiyordum.
Peki hastaneye gitmedin mi?
Çok gittim.
Ne dediler?
Ameliyat dediler.
Ameliyat.
Evet.
Niye olmadın?
Olmadım, korktum.
Yani ya, ameliyattan belki kurtulurdun.
Böyle razıydım.
Peki size dediler mi yani ameliyat olduğun zaman bir sıkıntı olur mu?
Masada kalırsın dediler.
Nasıl?
Masada kalırsın dediler.
Masada kalırsın.
Evet, toplayamıyorsun dediler.
Ameliyat olursa.
Evet.
Peki. Bize geldin. İlk seansta daha birinci seansta.
Evet.
Evet. Belden aşağı felç. İlk seansta yaşadıklarını anlatır mısın bana? Mesela merdiven çıkabiliyor muydun?
Çıkamıyordum.
Evet, anlat anneciğim.
Çıkamıyordum. Yatakta bir yandan bir yandan bunu çeviriyorlardı.
Evet.
Evet, dönemiyordu.
Kendim
Biz çevirmeye yardım ediyorduk.
Ha, yatakta dönemiyordun. Şu an dönebiliyor musun?
Dönemiyordu.
dönüyorum. Hepsini yapıyorum.
Kendi
Eskiden yatakta dönemiyordun.
Hayır.
Şimdi kendi kendine dönüyorsun.
Dönüyorum.
Daha evvel kızların seni döndürüyordu.
Evet.
O kadar kötüydü.
Tabii canım.
Evet.
Evet anne, anlat anneciğim.
Şimdi şükür olsun merdivene doğru çıkıyorum. Eskisinden çorbamı da yiyemiyordum. Dışarıda gidemiyordum.
Evet, şimdi kaç kat çıkıyorsun anne?
5 kat.
5 kat kendin çıkıyor musun?
Evet.
Çıkıyor.
Çıkıp kendisi inebiliyor sayenizde.
Maşallah.
Allah razı olsun.
Çok şükür Allah'ın sayesinde tabii ki. Yani Rabbim ne verirse bize, biz de onu veriyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun sizlerden.
Bu yani, evet. Tabii yani şimdi burada hastalara bir şeyler verirken elhamdülillah Rabbimin sayesinde.
Evet. Evet.
Evet.
Yani hem ilim hem de bilim, yani hem okuyarak diplomasını almış manuel terapi uzmanı, hem de dedem, babam, ben yani 80-90 yıllık bir tecrübenin torunu ve öğrencisiyim.
Aynen. Aynen aynen. Evet. Hı hı. Evet. Evet, doğrudur.
Tabii.
Allah'ım daha uzun torunlarımıza da nasip etsin çocuklar.
Tabii oğlum da okuyor benim.
İnşallah, inşallah.
Tabii o da manuel terapi inşallah.
Çok güzel.
O da insanlara faydalı olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet,
Peki neler yaşadınız? İlk geldiğinizde, annenizi getirdiğinizde umutlu muydunuz?
evet umudum vardı. Eşim de internetten görmüş burayı.
Var mıydı?
Biz de Çapa'dan randevu aldık. Orada ameliyat dediler ama ameliyatı dediler çok riskli olduğu için kendisiyle konuştuk. Dedi olmak istemiyorum ben. Ya ben böyle de idare ederim diye düşünüyordu.
Evet. Ah canım benim, evet.
Dedi eşim Nuran böyle böyle bir yer duydum. Ben oraya getireceğim. Nasıl olur dedi. Gidelim dedi.
Siz duydunuz, bizi mi duydunuz?
Eşim dinlemiş radyodan.
Herhalde.
Öylelikle geldik.
Evet.
Ondan sonra işte hocam siz de ilk geldiğimizde çok güzel ilgilendiniz. Allah razı olsun.
Aa, siz.
Dışarıdaki hasta arkadaşlarla da görüştük, konuştuk. İyi olduklarını söylediler.
Bizim de şimdi şu an 7. seansımız çok çok iyiye gidiyor.
Evet.
Merdiven inmesi, kendi ihtiyaçlarını karşılaması, ne diyeyim, eline aldığı bardağı tutamıyordu, yemeğini kendisi yiyemiyordu.
Maşallah.
Şimdi şu an hepsini kendi yapabiliyor.
Maşallah. Sen ilk geldiğinde hatırlıyor musun? Ben sana dedim ki seni 18 yaşında yapacağım.
Evet, aynen öyle söylediniz.
Evet dediniz.
Hatırladın mı?
Evet.
Evet.
Oldun mu 18?
Oldu.
Bak ne kadar güzel.
Şükür olsun. Allah sizden yüz bin kere
Elhamdülillah.
Kollarımdan oturamıyordum, geyleklerimden batıyordu.
razı olsun.
Hemen yatmak istiyordum. Şimdi oturuyorum şükür olsun.
Daha evvel ağrıyordu.
Çok ağrıyordu.
Evet.
Oturamıyordun.
Tabii.
Ama şimdi oturuyorsun.
Oturuyor.
Bel fıtığından geldin.
Sürekli. Hı hı.
Evet.
Hepsi bitti. Ayaklarında uyuşma vardı. His kaybı, felç vardı.
Evet, evet, hissetmiyordu ayağını.
Onları da elektroyla yok ettik.
Evet.
Hı hı hı.
O şimdi 18 yaşında oldun Allah'ın izniyle.
Şükür olsun.
Sayenizde.
Evet, Allah'ın sayesinde bende bir şey yok.
Allah razı olsun.
Rabbim ne verirse biz de size onu veriyoruz.
Olsun hocam.
Evet.
Siz olmasaydınız ameliyattı son çaremiz.
Sağ olun.
Ama size buraya geldik.
Yani ameliyat da, evet.
Daha daha iyi oldu.
Evet, ameliyat da çare değil.
Değil, zaten öyle söylediler.
Bakın bunu tabii söylüyorum.
Hı hı.
Yani bunu hiçbir doktor ameliyat çaredir diyemez.
Demedi.
Diyemez yani.
Demedi. Yani ameliyat ederiz ama dedi. Yani tekrar tekrar isteyebilir ameliyat dedi.
Bakın diskten yani şimdi ameliyat nedir?
Ameliyattan kalkamaz dedi. Hı hı. Evet.
Fıtığın patlamış.
Evet.
Afaki konuşuyorum L3'te.
Evet.
L4'ten sıkıntı yaşamışsın.
Evet.
Fıtığın var. L4'teki fıtığı oturtmuyor.
Hı.
L4'teki fıtığı tekrar patlatıyor.
Evet.
Yani birin L3'te mesela L2'de fıtık patlamışsa acil felç ameliyat olman gerekiyor deniliyor.
Evet. Evet.
Gidiyorsun doktora. Burada tabii doktorları kötülemiyorum yani. Hepsi için asla konuşmuyorum.
Yani.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Evet.
Yani bunu yapanlar için söylüyorum.
Evet.
L2, L3'te problem var.
Hı hı.
Patlamış. Gidiyorsun tekrar ameliyat olmaya.
Evet.